Evet, yanımızda sevgili Adnan Şensoy hocamız var. Kendisiyle bugün Berat Kandili'ni konuşacağız. Berat Kandili'nin fazileti, Berat Kandili günü ne olmuştur, nasıl ihya edilmelidir? Oradan başlayacağız ve Berat'la ilgili, Berat Kandili ile ilgili güzel bir sohbet edeceğiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Uğur Beyciğim.
Evet, bilmiyorum şu an etrafta henüz kandil programları başlamamıştır ama belki de günün ve gecenin ilk kandil programını biz yapıyor sayılırız şu dakikadan itibaren. Hoş geldiniz diyelim. Ee, sizi izleyiciler çok seviyorlar. Özellikle ayetleri, hani önce Türkçesi okunmadan önce bir Arapçası ayetlerini okur e, hocalarımız ekranda. Ayetleri makamıyla okumanız özellikle çok ilgi çekiyor sizin. O yüzden e, biz de bugün Berat Kandili'ni sizinle konuşmayı uygun bulduk. Belki de efendim e, şu an Türkiye'deki ilk Berat Kandili özel programını izlemektesiniz. Hocam hoş geldiniz diyelim tekrar. Berat Kandiliniz mübarek olsun. Ee, Berat Kandili'nin faziletiyle bir başlayalım isterseniz konuşmaya.
Nestağfirullah, nestağfirullah, Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Öncelikle zat halinizin ve değerli izleyicilerinizin kandilini ben de tebrik ediyorum. Lütfedip davet tenezzülünde bulunduğunuz için minnetimi arz ediyorum. İnşallah Bedi Besmelesi oldu bu ilk Berat Kandili programı gün içerisinde lütfettiğiniz gibi.
Evet.
Besmelesini biz yapıyoruz. Diğer arkadaşlarımız da hamdelesini, salvelesini yaparlar ve ülke genelinde, hatta tüm dünyadaki Türkiye Cumhuriyetlere de dahil dilimizi anlayan, gönül dilimiz olan Türkçemizden sözlerimizi anlayan kardeşlerimiz de bu geceyi ihya etme imkanına haiz olmuş olurlar.
İnşallah.
Buyurduğunuz gibi bazı zaman dilimleri vardır. Bu zaman dilimlerini bizler için değerli kılan Allah Azze ve Celle, kutlu ve yüce peygamberi vasıtasıyla bizlere yol haritası çizmiştir.
Hı hı.
Varsayalım ki şimdi sizle Mekke'deyiz ama şu anda değil. bin dört yüz yıl kadar önceyiz.
bin dört yüz yıl önce. Evet.
Arafat'tayız.
Hı hı.
Mübarek peygamberimizin yüz yirmi dört bin kadar sahabesinin arasındayız. Sağımıza bir bakıyoruz, Hazreti Ebubekir. Solumuza bir bakıyoruz, Hazreti Ömer. Gözümüz, gönlümüz, kulağımız Resulullah'ta. Aleyhisselam Efendimiz buyuruyor ki, Terektu fikum emrayni. Size iki tane emanet bırakıyorum. Uğur Bey diyorum, dikkat edin, bakın Resulullah bir vasiyette bulunacak. Len tadillu ma temessekum bihima. O ikisine sarıldığınız zaman asla yolunuzdan şaşmazsınız, doğrudan kopmazsınız. Kitab Allah ve sünnete Nebi. Allah'ın kitabı Kur'an ve mübarek peygamberinin sünneti. Allah Resulü Aleyhisselam'ın zamanında olmuş olsaydık, kendisinden duymuş olacağımız kutlu ve mübarek söz bu olacaktı.
Evet.
Onun zamanında değiliz. Ancak onun vefatı dünyalarını değiştirmelerinin ardından mübarek Mescid-i Saadet'in de Abdurrahman bin Sahr, Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah'ın mirası dağıtılıyor diye haber verdiğinde bütün ahali Medine pazarından Mescid-i Saadet'e dolduğunda onun mirasının işte bu Allah'ın mübarek kitabı Kur'an ve Yüce Peygamber'in seçkin sünnet olduğunu ortaya koymuştu.
Evet.
Demek ki biz aradan bin dört yüz yıl geçse de bugün de o mübarek peygamberimizin vasiyetini, nasihatini kulağımızın küpesi, gönlümüzün hedefi ve pusulası yaparsak sanki onun yanındaymış gibi doğrudan ayrılmayarak ömür sermayesini ihya etme imkanına sahip olmuş olacağız. Hadi soralım o zaman.
Evet.
Nedir bu Berat Gecesi ile alakalı mübarek kitabımızın bize göstermiş olduğu yol haritası?
Evet. Ne olmuştur Berat Gecesi hocam?
Okum,
Neden Berat Gecesi olmuştur bu gece?
okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresinde Bel huve Kur'anun mecid fi levhin mahfuz.
Evet.
Biz bu Kur'an'ı yüce ve azim, şerefli ve asil kıldık ve onu levha olan bir kitapta, levh-i mahfuzda muhafaza altında tuttuk diyor. Ve sonra Duhan suresinde bize işaret buyuruluyor. Hamim vel kitabil mübin İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Hamim. Bu kitaba yemin olsun ki biz bu kitabı mübarek bir gecede indirdik. İşte Berat Gecesi'nin kavramı burada ortaya çıkıyor Berat, e, Uğur Bey.
Evet.
Diyorlar ki Allah Azze ve Celle Buruç suresinde ifade edilen Levh-i Mahfuz'da bulunan yüz dört kitabın vahyini Berat Gecesi'nde, Şaban ayının on beşinde dünya semasına indirmiş ve sonra Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde dünyanın varlık aleminin semasından mübarek peygamberimizin kalbine Kadir Suresi'yle indirmiş. Zaten biz bunu nereden biliyoruz? Kadir Suresi'nden biliyoruz. Estağfirullah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Demek ki Levh-i Mahfuz'da kader bilgisi içerisinde yazılmış olan Kur'an ve yüz dört kitap hepsi Levh-i Mahfuz'daydı. Mübarek Kur'an Şaban'ın on beşinde Duhan suresinde işaret edildiği üzere dünya semasına indi. Kadir suresinde ifade edildiği üzere ise mübarek peygamberimize Mekke'deki Nur Dağı'nda Hira mağarasında inzal olmuş oldu. Kitabullah'tan öğrendiğimiz kavim ve kavram, anlam bu.
Evet.
Şimdi
Şimdi e, bu, bugün bakıyorum paylaşımlar var. Herkes birbirinin Kadir Gecesi'ni kutluyor sosyal medyadan mesajlarla. Orada e, so, e, mesajların çoğunda işte bu gece iste, affedilmeyi de bu gece iste, rızık istiyorsan bu gece iste, ne istiyorsan bu gece iste e, diye mesajlar paylaşılıyor.
doğru.
Ee, bu yani af ve mağfiret olarak bildiğimiz bu gecede affın dışında da rızıktır, işte iştir, güçtür, şudur budur. Ne istersek e, isteyebiliyor muyuz hocam? Yani istediğimiz her şey bu gece kabul oluyor mu?
Bizi yaratan, yarattıktan sonra kendini tanıtan, peygamberleriyle ve kitabıyla bize kendini gösteren Yüce Rabbimiz diyor ki: وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Ben kullarıma hep yakınım zaten. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Can damarından daha yakınım. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ اَوِ اجْهَرُوا بِهِ اِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Hatta kalbinden geçenleri bilebilirim. Demek ki Rabbimiz her zaman icabet eder. Ancak bazı zaman dilimlerinde bonus günü takdir etmiştir. O zaman dilimlerinde sürekli karşılaştığı olan olan şeylerden bir silkelenme imkanı söz konusu olur. Nasıl? Beş vakit namaz vardır ama Cuma'nın bereketi ayrıdır. Cuma namazı her hafta vardır ama yılda iki defa olan bayram namazlarının kattığı etki farklıdır. Evet. Bu gecelerdeki işaret de bu. O mesajların sebebi de şudur. O ayetin devamında diyor ki Yüce Rabbimiz Duhan suresinde فِيهَا يُفْرَقُ كُلُّ emrin hakim. O gün her türlü iş hakkında hikmet takdir edilir diyor. Diyorlar ki takdir edilir.
Her türlü iş hakkında hikmet takdir edilir.
Diyorlar ki o zaman kader, rızık, yaşam, ölüm, hastalık gibi bütün her şey bugün takdir edilir diyorlar.
Kader bugün takdir ediliyor, öyle mi hocam?
Ayet bunun işaretini veriyor. Ama biz ilk başta ne dedik? Sadece Kur'an'a sormayacağız. Hı hı. Mübarek peygamberimize soracağız dedik. Mübarek peygamberimiz otuz beş bin altı yüz kırk yedi kadar hadisin tekrarlarından oluşan Kütüb-i Sitte'deki Tirmizi'nin Savm kitabının otuz dokuz nolu hadisi. İbn-i Mace'nin İkametü's Salah kitabının yüz doksan bir nolu hadisinde diyor ki Allah Azze ve Celle İzâ kânet leyletun nısfi Şaban, Allah Azze ve Celle e, mübarek Şaban'ın on beşinde evet. Yenzül ile sema dünya, dünya semasına tecelli eder. Hı hı. Ve der ki yok mu bir hastalığa düçar olmuş olan? İstesin şifa vereyim. Yok mu bir musibete isabet gelmiş olan? İstesin isabetini kaldırayım. Yok mu rızkı daralmış olan? İstesin rızkını vereyim diyor. Peygamberimizin bu hadisinde ifade etmiş olduğu dualar, Duhan suresindeki her hikmetli işin takdir edip taksim edildiği ifadesi şu kavramı ön plana çıkarmış. Demek ki her yıl Berat gecesinde hakkımızda rızıklar, hakkımızdaki ölüm, ömür fermanları yayılıyor anlayışı ön plana çıkmış. Hüsnü zannederek biz de demişiz ki olabilir, tedbir alalım, ne olur ne olmaz bundan istifade edelim.